Değerli vatandaşlarımız, biz dün ülkemiz genelinde 36'sı ormanlık alanda, 48'i de orman dışı alanda olmak üzere 84 yangınla mücadele ettik. Riskli günlerden geçiyoruz. Bu da 2 gün sonra, 3 gün sonra duracak gibi değil. Bunu ifade etmek için Ekim 2015'e kadar teyakkuz halinde olduğumuzu sadece biz değil, bütün vatandaşlarımızın teyakkuz halinde olması gerektiğini buradan bir kez daha ifade edelim. Hep söylediğimiz gibi en maliyetsiz, en kolay, hiçbir bedeli olmayan yangın söndürme metodu onun çıkmamasını sağlamaktır. Ülkemizin kaynaklarını, doğal güzelliklerini, havasını, suyunu, toprağını, biyoçeşitliliğini, o ekosistemde yaşayan canlıları yok etmeye sadece bir kıvılcım yetiyor. Türkiye'nin hangi noktasında, hangi parçasında ne olacağını şimdiden bilemeyiz. Ama bütün vatandaşlarımızın bizlere bu manada, bu hassasiyetle destek olmalarını özellikle istirham ediyorum. Bugün pazar, evler sıcak, çok kuvvetle muhtemel piknik alanlarına gidilecek. Lütfen kapalı alanların dışında ateş yakmayalım. Piknik alanlarında bir ateş yakmadan da onun keyfini çıkarabiliriz. Ama çok küçücük bir kıvılcım, işte dün akşamdan bu yana bütün televizyon ekranlarında hepiniz takip ettiniz. Onlar sadece ekranın bu tarafında görünen yüzü. O alanın içerisindeki canlıları, onlara müdahale etmek için canını dişine takan, başta orman kahramanları olmak üzere bütün kamu çalışanları, bütün vatandaşlarımız, onlar ekranın öbür tarafındaydı. Yani ez cümle bizim özellikle büyük risk teşkil eden kıyı kesimlerimiz başta olmak üzere bugün Marmara'nın güneyi, Ege'nin de kuzeyi ve Batı Karadeniz, hatta Ege'nin içini de söyleyebilirim, riskli görünüyor. Bizler bütün imkanlarımızı, bütün konumlandırmalarımızı bu noktaya yapmış durumdayız. Ancak dediğim gibi bir yerden bir yere cebimizde uçak, cebimizde arazöz yok. Bir yerden bir yere gidene kadar hele bir de rüzgar varsa sizin onu kontrol altına almanız saatler alıyor. Hatta günler alabiliyor.
86 milyon vatandaşımızdan bu hassasiyetle yaklaşmalarını özellikle istirham ediyorum. Yine herhangi bir şekilde bu duyuruyu hep yapıyoruz. En ufak bir duman, ateşle ilgili bir husus tespit ettiğinizde lütfen 112'yi arayın. Oradaki arkadaşlarımız hızlı bir şekilde bütün görevlilerin intikal etmesini sağlayacaktır. Ben dualarıyla bizlere destek olan bütün vatandaşlarımıza da hasreten çok teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Bakanıma veriyorum. Buyurun.
Sayın Bakanım, siz gerekli açıklamaları yaptınız. Biz gayretlerinizden dolayı gerçekten teşekkür ediyoruz. Sizin buradaki çalışmalar noktasındaki koordinasyon katkınız olsun dediniz. Biz de onu bütün arkadaşlarımızla, valimizle, milletvekillerimizle, buradaki bütün idarecilerimizle, belediye başkanlarımızla yine sizin koordinasyonunuzda biz de sabaha kadar devam ettirdik. Bugün de yine aynı şekilde devam ettirdik ve son durumu siz verdiniz. İnşallah bu gayretlerle beraber buradaki yangını beraberce söndürmüş oluruz ve sizin yaptığınız uyarıları da hep beraber uymuş oluruz. Allah Teala beterinden saklasın.
Amin.
Ve burada hizmet eden bütün kardeşlerimize, başta Orman İdaresi olmak üzere belediyelerimize, kamu kuruluşlarımıza, yine vatandaşlarımız 2 tonluk traktörleriyle sahada helikopterle görmüşsünüzdür. Onlara teşekkür ediyoruz. Allah Teala beterinden saklasın bizi deyip ben de hayırlı günler diliyorum.
Peki. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.